Arkadaşlar merhaba. Şimdi 50 beygir şöyle Honda karbüratörlü model 808 cc 6 valflik bir motor bu. Bunun benzin hortumunu çektikten sonra kaç dakika çalıştığını göstereceğim sizlere. Şöyle pompalamayı yapıyorum. Karbüratörleri dolduruyorum. Filtre de aynı. Doldurdum. Çalıştırdıktan sonra, hatta çalıştırmayayım. Hortumu çekeyim şöyle. Pardon. Bu şekilde mandalına bastım, çektim, çıkardım. Şöyle koyalım. Puarla birlikte orada dursun. 43. saniyedeyiz. Ben bunu bir dakikada marş basayım. Öyle olsun. Bir dakikaya doğru gidiyoruz. Marşı basacağım. 4, 3, 2, 1, 0. Şimdi benzin hortumu çekik. Rolanti seviyesinde. Bu bana geldiğinde 2000 devirdeydi. Rolantisi yüksekti. O yüzden şanzıman ses yapıyordu. Geçişler çok sertti. Rolantisini düşürdük. Mevcut şöyle 1000 devirin altına 900 devire düşürdük. Motorumuz silkintili çalışıyordu. Silkinti kalmadı. Sorunların hepsi bitti. Gaz yemiyordu, istop ediyordu. O da bitti. Şimdi çektik puarı. Burada. Şöyle burası da boş. Birinci dakikada olmak üzere. Bakalım içindeki bu şekilde ama rolanti seviyesinde ya da 1000 devirde diyeyim. 1000 devirde hiç gaza dokunmadan rolantide ne kadar çalışacak? 50 beygir Honda karbüratörlü. Enjektörlü değil, karbüratörlü model. İzliyoruz. Bana kalsa bayağı bir çalışır. Yani bir dakikayı doldurduk şimdi. Yani bence 3 dakika falan çalışacak. Hatta 5 dakika bile çalışabilir. Şöyle fanımı açayım. Motor çalışıyor. Fanın belki rüzgar sesi gelebilir. Sahibi az önce gitti motorun. Tabii o buradayken zaten motoru bu seviyeye getirmiştik. Dediğim gibi çok kötüydü. Teklemeden dolayı motor yani randımanlı çalışmıyordu. Gaza dokunur dokunmaz da istop ediyordu. Biz karbüratörlerini temizledik komple. Bunların canı karbüratör. Her videoda söylerim. Sonra avans ayarlarını, hava ayarlarını yaptık karbüratörün. Rolanti 2000 devirdeydi. Onu 1000 devire düşürdük. Yani 900 devir 1000 devir arası.
İdeal şeyi. Haricinde bujilerini değiştirdik. Bujileri hem kendi ürünü değildi. Yani kendi bujisi değildi. Dahilinde farklı bir markanın bile yan sanayi ürünü bujiler. Onları değiştirdik. Şu an gayet silkintisiz, hoş, güzel. Bence sessiz. Çünkü bu makine 2006 model. Yani 2025'in 9. ayına doğru gidiyoruz. Neredeyse 20 yıllık bir makine. Su atışı yok denecek kadar azdı. Şu anda gayet çok çok iyi akıyor su. Sıkıntısız. Instagram'da 3 dakikaya kadar videolar müsaade ediyor. 3 dakikadan sonra kesiyor. O yüzden bunu iki bölüm olarak atabilirim. Kesilecek. Sakın ona aldanmayın. Sonrasında devam edecek video. Gerçi onun için geç kaldım. Bu söylemim ikinci video için. İkinci videonun başında çıkacak. Şimdi biz birinci dakika bir dakika çıkarsam yaklaşık 3,5 dakikadır çalışıyor motor. Bir dakika bizim hazırlığımızla geçti. 50 beygir 2006 model Honda. Gaz kolu böyle. Belki hani kullanan arkadaşlar vardır. Merak eder. Yani aslında şöyle hesap edebilirsiniz. Benim motorum Rolanti'de işte şu kadar yakıyor. Yani bir şişeyle bir bilmem neyle. Bunların farklı siteler var. Benzin şeylerin tüketimlerini gösteren. Lakin siz sırtı çekiyorsunuz. Uzun olta çekiyorsunuz. En azından motorunuzun rolantide veya 1000 devirde ne kadar yaktığını tahmini olarak bu benzini pet şişenin içinden çekerseniz tahmini olarak şey yapabilirsiniz. Bilebilirsiniz. Şu an 4,5 dakika oldu. Motorda tekleme sanki böyle benzin bitti bitecek gibi geliyor mu? Bilmiyorum. Ben belki konum değiştirdiğim için bana öyle geliyordur. Yani sesi değişiyordur. Evet. Teklemeye başladı motor. Tamam. Evet. Benzin bitiyor. 6. dakikadayız. Teklemeye başladı arkadaşlar.
Artık benzinimiz bitiyor. Bitti. Arkadaşlar tam 5,5 dakika rolantide makine içindeki benzinle benzin hortumu çekik halde çalıştı. Dediğim gibi bunu bir pet şişede deneyebilirsiniz. Pet şişeden benzin verebilirsiniz. Harici puarınız, harici hortumunuz varsa. Rolantide bunu ileri gaz, geri gaz olarak düşünmeyin. 1000 devir dediğim, 1000 devirde benzin jakını çektim. 5,5 dakika motorumuz sorunsuz çalıştı. Son 30 saniye, yarım dakika artık teklemelere başladı. Videonun amacı şudur. Yetersiz benzin alıyorsa motorunuz bu şekilde tekleme yapar. Sonunu izleyin videonun. Bu şekilde teklemeler olur. Tekleme yapar. Motor silkinti yapar. Yani sizin motorunuzda böyle bir problem varsa demek ki motorunuza doğru düzgün yakıt gelmiyor. Bakın çok güzel içinde yakıt varken sorunsuz çalışıyordu. Ama son 30 saniye yakıt alamadığı için makine problemli çalışmaya başladı ve istop etti. İşte benzin gelmeyen motor bu arızayı yapıyor. Bilginiz olsun. Belki bir gün işinize yarar. Nacizane 50 beygir Honda. Bugün bu testten geçti. Sahibine hayırlı uğurlu olsun. Yine şey yapalım. Mesela benzin takalım. Şöyle. Hemen içinde hiç benzin olmadığı için biraz puarla yardımcı olalım. Bunlar EFI değil, yani enjektörlü değil. O yüzden öyle bu şekilde pompayla desteklerseniz daha rahat çalışır. Benzinimizi verdik. İlk marşta çalışmayabilir. Cikleyi çekerseniz daha hızlı çalışma imkanı olur ama ben cikleyi çekmeyip bir deneyeceğim. Puarla verdim benzini. Şu an filtreye benzin gitti. Şöyle yapalım. Evet, çalışacak bu motor. Bu motor geldiğinde arkadaşlar çalışmıyordu. Yani çok zor şekillerde çalıştırabiliyorduk. Şu an problemsiz çalışıyor. Stop edelim. Tekrardan. Su atışı da gayet mükemmel. Sahibine hayırlı uğurlu olsun. Bize de geçmiş olsun. Yine bir işi alnımızın akıyla bitirdik. Herkese iyi seyirler dilerim. Saygılar, sevgiler.